Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda, bir köyde.
O bir at. Belki adını da bilirsiniz. DIGIDIK. Tüm çayırlar onundur. Koşar, koşar, koşar. Nallarından çıkan müzik ne güzeldir. Şıpıdık, şıpıdık. Öyle hızlı ki görenler der, bu at sanki koşmaz da uçar. Bizimki de düşünürdü hep. Uçabilsem havalara ne çok keyif alırdım. Bir ah çekti sonunda. Ah, çırpa çırpa uçardım, olsaydı kanatlarım.
Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Düşündü DIGIDIK. Yok muydu gökyüzüne yükselebilmenin çaresi? Dalmıştı hayallere. Çok istiyordu bunu. Hem de ne çok. Tam o anda göründü çiftliğin en akıllı, zeki mi zeki faresi. Anlatacaktı derdini ona DIGIDIK. Çünkü onun bilmediği şey yok. Uçmak istiyorum Vik Vik, bana yardım eder misin? Gökyüzüne çıkabilmenin yolunu bana söyler misin? Vik Vik şöyle bir baktı düşünceli düşünceli. Dıgıdık'ı süzdü de süzdü baştan kuyruğa. Sonra aklına çok iyi bir fikir geldi. Başladı hemen anlatmaya heyecanla. Gökyüzü de neymiş? Sen uzaya çıkmalısın uzaya. Çıkıp en yükseklere, bir de öyle bakmalısın dünyaya. DIGIDIK heyecanlandı. Çok sevindi fikrine Vik Vik'in. Uçmanın da ötesinde bir şey olacaktı bu. En havalı üyesi olacaktı böylece çiftliğin. En havalı ve en havada hem de. Vuhu! Nasıl olacak peki bu iş? Ne yapmam gerek gitmem için uzaya? Anlat ki bileyim, yoksa yine kalırım yaya. Vik Vik gözlüğünü düzeltti. Ciddiyetle baktı Dıgıdık'ın gözlerine.
Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Anlatmaya başladı sonra nasıl olacak bu uzay macerası diye. Bir uzay gemisi, özel bir kıyafet, bir oksijen tüpü, biraz da yiyecek ot. Hepsini hazır ettik mi olursun sen de bir astronot. Merkür, Venüs, Mars, Satürn, Uranüs, Neptün ve Jüpiter. Gezegenlerdir bunlar. Tabi dünya da var aralarında. Derindir uzay, sonsuz boşluk, karanlıktır her yer. Gezer görürsün hepsini seke seke yıldızlarda. Çok sevinmişti DIGIDIK. Kim sevinmez uzaya gideceğine?
Hayal etti kendini astronot olup yıldızlarda gezerken. Kuşların bile çıkamayacağı yüksekliklere çıkacaktı nihayetinde. Kimse gülemeyecek artık ona. Uçmak istiyorum derken. Bunları düşünüp dalgın dalgın gezerken Dıgıdık, küçük bir misafiri vardı çiftliğin. Göz göze geldiler Ali ile Dıgıdık. Koştu hemen Ali, sevinçle Dıgıdık'ın yanına. Anne ve babasına sordu. Binebilir miyim atın sırtına? Öylesine sevdi ki Ali Dıgıdık'ı, okşayıp durdu yelesini. Kuş gibi uçuruyordu Dıgıdık Ali'nin minnak bedenini. Çocukları sevinçten uçurmak varken uçmak da neymiş ki? İstemiyordu artık Dıgıdık astronot olmak. Böylesine mutlu olmuşken Ali, hiç bırakıp da uzaya gidilir mi?
Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatanın, diğeri dinleyenin, sonuncusu ise tüm iyi insanların başına. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.